Köşelerinin koordinatları A, B ve C olan üçgenin VA kenar ortay uzunluğu kaç birimdir? VA dediğimiz BC kenarına ait kenar ortay uzunluğudur arkadaşlar. Bakınız şöyle bir üçgen çizecek olursak arkadaşlar A noktası burası olsun. 6'ya 7'ymiş. B bakınız burasıysa eksi 13'e eksi 19. C noktası da bakınız şöyle olsun. Eksi 15'e eksi 9. Peki bize ne sormuş? BC kenarına ait kenar ortay. Yani A'dan gelen şöyle BC'yi iki eş parçaya bölen doğru parçasının uzunluğu istenmiş bizden. Öncelikle şu noktayı yani D noktasını bulalım. Bakın apsisler toplamının yarısı. Bunları topladığımız zaman eksi 28 2'ye bölersek eksi 14 olur. Şu ikisini toplarsak eksi 28 2'ye bölersek eksi 14 olacaktır yine. Sevgili arkadaşlar o zaman neyi sormuş oluyoruz? AD doğru parçasını soruyoruz. AD doğru parçasında yazalım bakınız kök içerisinde apsisler farkı. Yani 6 eksi eksi 14 ne yapar? 20. 20'nin karesi artı 7 eksi eksi 14 o da 21 yapar. 21'in karesi. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 20, 21, 29 üçgeninden 29 olacaktır. Cevabımız D'dir.